Merhaba arkadaşlar, Hacer'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle beğenileriniz ve yorumlarınız için hepinize teşekkür ediyorum. Fallarımıza genel olarak bakmaktayım. Bununla birlikte kanalıma abone olabilirsiniz. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan haberdar olmuş olacaksınız. Bugün de sizler için kahvemi içtim. Sizlere de niyetlenip sizler için fincanımı kapattım. Sizler de güzel dileklerde bulunun. Bakalım bugün fincanımızdan ne gibi mesajlar gelecek bize. Hep beraber dinleyelim. Öncelikle fincanımızın dışına bakacağız. Fincanımızın dışında üç tane farklı farklı yolumuz var. Bunlardan bir tanesine gitmek istiyoruz. İki tanesi ise ise, ise bize gelecek insanlar var. Aslında onların gelmesine hazır olmasak da maalesef kapınızı çalacaklar. Bununla birlikte sıkıntınızı artık dışarıya yansıtmaya başlamışsınız. Her şeyi hani olduğu gibi söylemeye çalışıyorsunuz ama karşınızdaki insan bazen anlamak istemiyor. Yani siz anlatamıyor değilsiniz. Karşınızdaki insanlar gerçekten umursamaz, e, gereksiz, hatta sizi sinir edecek derecede tavırlar sergilediği için artık patlama noktasındasınız. Bir de ziyaretimiz var. Ziyaretimiz bir dağ arkası. Yani kısa mesafe sağa sola gideceğimiz bir yol değil. Bir dağ arkasına bir ziyaret görüyorum. Aniden olabilir. Birazcık tedirgin de olabilirsiniz bu yola giderken ama sorunlarınızı halledeceksiniz. Gelin fincanımızın içine geçelim. İki tane dilek görüyorum. Bir tanesi çok koyu. Ama bu koyu dileğin sebebini söylüyorum size. Ee, olmamış, olması için çok çabalamışsınız ama bu konuda çok sabırsızsınız. Öyle bir dilek bu. Bununla birlikte sizin düşmenizi bekleyen bir kişi var. Hani gerçekten bana muhtaç olsun diye elinden geleni yapan bir kişi görüyorum. Bir insan. Diyor ki hani elbet benim elime düşecek. Siz de o kadar inatçısınız. Burnunuzda kesinlikle yere düşse almazsınız. Ona muhtaç olmamak için elinizden geleni yapıyorsunuz. Hatta demişsiniz ki benim öğünümü o mu veriyor? Benim hakkımı veren hudadır, kula minnet eylemem. Gerçekten de muhtaç olmamak için elinizden geleni yapın. Çünkü karşınızdaki insan kendini beğenmiş. Er ya da geç o bana işte gelecek, o bana muhtaç olacak düşünceleri olan, tabiri caizse egoist bir insan. Bununla birlikte hanede iki tane sıkıntı görüyorum. Hanede birinin nişanlanması, sözlenmesi ya da evliliğini ilerletmesi söz konusu. İlerletmeden kastım evliliğini çoluk çocuğa karışma gibi bir olay olabilir. Çünkü büyük bir sevinç görüyorum. Sizin ailenizin problemi hanenizin. Anne babanızla birlikte yaşıyorsunuz. Anne babanızın, kendi aileniz varsa kendi ailenizin problemi.
Dışarıya oldukça fazla aileniz hakkında bilgi vermeniz. Yani bir şey olup bitiyorsa bunun dışarıya nispet olsa da başka bir şey olsa da anlatmayın. Çünkü anlattığınızda kendiniz geriliyorsunuz, sonra kendiniz üzülüyorsunuz. Çenenizi de tutamıyorsunuz. İnatçı bir yapınız var. Ne kazandıysanız bu inattan kazanıyorsunuz ama bazen bu inadınız yüzünden de çoğu arkadaşınızı kaybetmişsiniz. Bununla birlikte iki insan arasında kalacaksınız. Bunlar arkadaş olarak, sevgili olarak ya da eş, dost olarak değil. Bu iki arkadaşın arasında size pay düşmüş. Kimin haklı, kimin haksız olduğunu siz bulacaksınız. Çünkü ikisi de ayrı ayrı gelip size anlatacak. Arada kalmayın diyeceğim ama üzgünüm. Arada kalıp seçim yapmak zorundasınız. Kimin haklı olduğunu çünkü siz ortaya koyacaksınız. Bir kişi görüyorum, birine bir borç vermişsiniz, bir para ve bu parayı bir türlü geri isteyemiyorsunuz. İsteseniz de alamayacaksınız zaten. Belki istediniz bilmiyorum ama alamayacaksınız. Nedeni karşıdaki insan isterken iyi, hoşmuş ama verirken kötü. Yani diğer e, kendi ihtiyaçlarını, seçeneklerini öne sürüyor. Sizi çok da umursadığını söyleyemem. Hayatınızdan çıkarın. Büyük bir meblağ ise paranızı alın. Elinizden geleni yapın, isteyin. Ama küçük bir meblağ ise muhatap olmayın. Çünkü gerçekten daha fazlasını da isteyecek sizden. Artık muratlarınızın, isteklerinizin, dileklerinizin olmasını istiyorsunuz. Ata binmişsiniz. Bu at ne demek? Yani dileğinizin ucundan tutmuşsunuz. Diyeceksiniz ki şimdi ya Allah aşkına ne ucundan tutmuşum. O kadar çok şey yaşadım ki. Hani hevesim kalmadı. Olur mu olmaz mı zaten bilmiyorum. Çok da üzülüyorum böyle şeylere. Geri bak, hayat koşuşturmadan ibaret. Bir gün mutlu olsan öbürsü, öbürsü gün bir üzülebilirsin, sıkıntı olabilir. Her şeyi geçtim. Bu hayatta ölüm var. Senin dileğin de elbette olacak. Hani imkansız diye bir şey yok. Ama e, şöyle bir şey, içinde kalan, ukde kalan, zoruna giden çok fazla şey var. İnsanların sana yaptıklarını atlatamaman gayet normal. Ki zaten e, sana bir şey diyeyim mi? Zamanı geldiğinde o bedelleri ödeyecekler. Senin sıkıntının altında kocaman bir E harfi görüyorum. İsmin içinde olabilir. Bu E harfiyle bir konuşmam var ve sıkıntını atlatamayacaksın. Çünkü ne söylersen söyle karşıda, karşıdaki bu E harfi dediğim bir e, geri zekalıyı anlatır gibi, aptal anlatır gibi anlatsan da anlamayacak. Çünkü kafa yapısı ne biliyor musun? Sabit fikirli. Neyse o. O bu şekilde olsun, bu bu şekilde olsun. Bildiğin hani önemsememek değil de umursamaz. Sen ne anlatırsan anlat, o gene kendi bildiğini yapacak. Sen yıprandığında kalacaksın. Bir şeyleri kurtarmaya çalışma. Dediğimi gerçekten yanlış anlama ama bir evliliğin, bir düzenin olabilir ama o yürümüyorsa, sana gerçekten psikolojik ya da seni aşağılayacak bir konuşma, ezecek bir şey yapılıyorsa e, kendinde o güç var. Yapabilirsin bunu. Yeni bir düzen kurabilirsin. Çözüm yolu bazen sürdürmek değildir. Eğer e, eliniz kangren olduysa onu kesin.
Çünkü vücudunuzun tamamını sarar. Olay bu şekilde ilerlediği için de siz kendinizi üzmekten başka hiçbir şey yapmazsınız. Gözünüz var ve nazarınız çok fazla. Sizi halsiz bırakıyor, baş ağrısı yapıyor. İstemsiz olarak durduk yere sinirleniyorsunuz. Geçmişe ayrı sinirleniyorsunuz, geleceğe ayrı, şu ana ayrı. Bazen cebinizde paranızın olmamasına da sinirli olursunuz, olmasına da. Sırtınızda bir tane çocuk görüyorum. Bu sizin çocuğunuz olabilir. Bununla birlikte yakın arkadaşınız ya da kardeşiniz de olabilir. Sırtınızda bir yük. Aslında size yük gelmiyor ama gerçekten bunun sorumluluğu sizi yıpratmış fazlaca. Onun geleceğinin düzgün olması için elinizden geleni yapıyorsunuz. Hani bir şeyleri artık kendini ifade edebilsin, kendi yolunu seçsin istiyorsunuz. Bir tane sıkıntınız var, sıkıntınızı atlatıyorsunuz. Korkma. Bu sıkıntılar er ya da geç bir şekilde geçecek. Önemli olan ne biliyor musun? Bunları en az şekilde darbe alarak atlatmak. Çünkü yorgunsun, yaşadıkların geçmişte, aile hayatı olsun, kendi hayatın olsun, eş, dost, ayrılıklar, birleşmeler, kandırılmalar. İnsanlar seni o kadar kandırmış ki yani gerçekten sevgini, merhametini nereden yakalar, yakalarlarsa oradan koparmışlar seni. O yüzden bir tane dileğim var. Bu dileğin olması için çabala. Dileğin olacak. Dileğinin yolu açık. Kısmetin, nasibin, evet bunlar bak şey, falda söylenebilecek şeyler. Yok kısmetin yar, yok bu var, yok bu. Hayır. Bak fal seni yönlendirir. Bu da seni yönlendirsin. İsteklerini, dileklerini bırakma, kapıların açık. Çünkü bazı güzel şeyler için çok çabalamak lazım. Bununla birlikte iki yerden ayrı ayrı param var. Bu paralar kapına gelecek, geldiği gibi gidecek. Kendini çok güzel koruyorsun. Koruman çok güzel. Nasıl koruman çok güzel? Ya yüz liran varsa bu yüz lirayı kenara ellisini harcasan ellisini atıyorsun. Ne oluyor? Bu da senin için iyi bir şey. Nasıl iyi bir şey? Çünkü ileride ne olacağını bilmiyorsun. Kendini garantiye alıyorsun. Bununla birlikte sıkıntılı bir dönem geçirmişsin. Hala atlatmaya çalışıyorsun. Belki o dönemin içindesin. Çünkü dileğin nasıl biliyor musun? İmkansız da yan yana yürüyorlar. Ama olacak. Çünkü ilk önce sıkıntılarını atlatman lazım. Yani bir dileği isterken paranın, bununla birlikte gücünün olması gerekiyor. Kimseye güvenmemeni tavsiye ediyorum. Çünkü hayatına e, iki kişi girecek. Bu iki kişi de senin güvenini sarsacak yapıda. Nasıl sarsacak yapıda? E, onlara da şans vereceksin. Onlara da bir şeyleri tolerans edeceksin. Ama bunlar seni e, gene kullanmak isteyen insanlardan olacaklar. Kalabalık bir ortama giriyorsun. İnsanlara bir şeylerini anlatabilirsin tabii ki. Güzelce konuşabilirsin. Evet. Ama yüzde yüz kendini anlatmamanı tavsiye ediyorum. İki kişi senin dedikodunu yapıyor ve buna sen çok sinirleneceksin. Bir tartışmaya sebep olabilir.
E, aniden e, C harfinde, isminin içinde C harfi var. Seninle e, acil konuşması gerekebilir. Çünkü biri hakkında yardım isteyecek. Sen artık böyle Güzin ablalığı da aşmışsın ya. Kim ne olursa olsun herkese yetişmeye, koşuşturmaya çalışıyorsun. Canına yazık. Hani evet, herkese olduğu kadar değer ver ama e, kendi hayatında bir taraftan yürüt. Yani çünkü kendi hayatın dururken diğerlerine boş vermen gerekiyor. Hasta yatan birini görüyorum. Evet, iyileşiyor, iyileşme var. Daha da kötüleşme de iyileşme var. Bu aralar insanlara okumanı tavsiye ediyorum. Çünkü ölüler dua bekler dinimize göre. Artık neye inanıyorsan, ne şekilde dua ediyorsan. İnsanlara dua etmeyi ihmal etmişsin. Onlara dua et. Dünyanın e, fani yaşamına kapılıp bazı şeyleri bertaraf etmişsin. E, yeğenlerin, kardeşin, evlatların olabilir. Onların geleceği için bu kadar telaşlanmana gerek yok. Onlar zaten kendi bildiklerini okuyacaklar. Bir nebze şey oluyorsun, işte bana çekmişler. Senin kadar yaşama tutunmak kolay değil. Sen gerçekten güçlü bir insansın. Ve bazen hiç olmayacakları bile senin sayende insanlar birleştirebiliyor. Çenesi uzun, burnu e, hafiften önde bir erkek görüyorum. O erkekte bir konuşmam var. İsminde e, E, M harfleri yan yana. E, bununla konuşurken senin çoğu sıkıntını bu insan veriyor. Bir insan seni terk edecekse öyle ya da böyle terk eder. Bırak gitsin. Yazık. Gerçekten sana yazık. Çünkü kendini yıpratıyorsun, yıpratın, yıprattığın da yetmezmiş gibi düzelmiyor. Tek taraflı bir şeyler olmaz. Bil isterim. Sen sevebilirsin tek taraflı ama bu yükü tek taraflı kaldırma. Hanene düşmanlık etmek isteyen iki kişi görüyorum. Bak gerçekten e, seviliyor gibi gözüküyorsun insanlar tarafından ama senin düşmeni bekleyen çok insan var. Senin açığını arayan çok insan var. Bırak, onların hepsini tek tek göreceksin. Gerçek yüzleri zaten ortaya çıkacak. Bununla birlikte e, çok istediğim bir şey oluyor. Nasıl çok istediğim? Bu kısa vadede olacak bir şey yani. E, gerçekten diyeceksin ki bu benim birazcık da olsa içime su serpti diyeceksin. Sen seni istemeyen insanlara boş ver gitsin. Evet arkadaşlar, bugünlük falımız bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sizin eleştirileriniz, yorumlarınız benim için çok önemli. Ee, son olarak kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan haberdar olmuş olacaksınız. Fala inanma, Hacer'e inan der. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın, güçlü kalın, kendinize iyi bakın.